Metin poz ver. He? Güzel çektim. Salak video lan bu. <laughs> Adama video çektim, poz veriyor. <laughs> Hadi yürü yürü, önden git bakalım. Kanka geçme geçme geçme. Gitsin önden salak. Git git önden bakalım nereye gideceksin. <laughs>
Sağ sinyal versem direkt sağa döner var ya.
Git git önden. Aga geçme, ne olur geçme.
Sağa dönecek.
Geçme geçme sen. Git git önden. Geçme geçme. Geçme geçme. Geçme geçme. Hadi oğlum yürüsenize. Hadi yürü. Git bakalım nereye gideceksin hadi.
No other. Right here, keep it undercover.